Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Unreal Engine beş nokta dört eğitim serimizin sekizinci bölümündeyiz. Bu bölümde sizlerle birlikte Do Once ve Do, Do, Do N komutlarının neler olduğunu öğreneceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. Öncelikle third person karakterimizin blueprintini açıyoruz. Buradan herhangi bir boş yere ben bir tuş eventi koyacağım. E'yi koydum. Preset kısmına ilk komutumuz olan do once yazıyorum. Sonra da onun altına da ikinciyi yazayım. Do ne. Şimdi hemen bunların neler olduklarından size hızlıca bir bahsedeyim. Do once'dan başlayalım. Bu basit bir şekilde biz buna bağlıyoruz. Bu sadece o komutun bir kere çalışmasını sağlayacaktır. Bizim bu biz buna ne bağlayacaksak bir yani biz bunlara bir bu ikisine de örneğin biz bir tane oyun yapacağız. Oyunumuzda da karakterimizin güçleri var ama o güçleri oyuncunun hep kullanmasını istemiyoruz. Sadece bir kere, bir iki kere kullanmasını istiyoruz. O zaman böyle durumlarda biz bunu kullanırız. Bir kere kullanmasını istiyorsak bunu, iki üç kere kullanmasını istiyorsak bunu. Yani ikisi de aynı şey ama bunda sadece bir kere kullanabiliyorsun. Bunda iki kez ya da iki üç kez kullanabiliyorsunuz. Ee, hemen yani bunların reset kısımları ne? Bunların reset kısımları biz buna bir böyle complete kısmını örneğin yaptık. Uzun bir komut yazdık. Sonra biz bir burada bir olay daha yazacağız. Sonra o olay olduktan sonra reset olsun bu. Yani bu bu şekilde çalışır. Bunun do ne işe yarıyor? Bu da bizim aynı şekilde çalışır ama bunda birkaç kere kullanabiliriz. Örneğin buradaki ne var ya, ben gidip buraya on yazacağım, on kere kullanabilirim. Bir kere yazarım, yani bununla aynı olacaktır, bir kere kullanabilirim. Buraya yazdığım sayı o gücü kaç kere kullanabileceğimi belirler.
İsterseniz hemen şimdi bir tane örnek blueprint'e iyice bir kavramanızı sağlayalım. Önce şey character movement'ı alıyoruz ve buraya koyuyoruz. Sonra bu character movement'ı uzatıyoruz ve buraya max walk walk speed yazıyoruz. Set set max walk speed yapıyorum. Sonra bunu böyle bağlıyorum. Bu set max walk speed'i de ben bin yapacağım. Sonra bir delay bağlayayım buna. Delay'in ne olduğunu bilmeyenleriniz için hemen bahsedeyim. Burada yazan süre. Yani ben buraya iki yazdım. iki saniye yazdım ya. iki saniye sonra bu bu complete kısmını çalıştıracak. Yani buna ne bağlarsam onu çalıştıracak. Şimdi şunu C T R D ile hemen kopyalıyoruz. Sonra bunu bağladıktan sonra bu delay, bunu uzatıyoruz işte. Gene bir delay bağlayalım. beş saniye olsun. beş saniye sonra bu resetlensin. Şimdi E'ye basıyorum. Gördüğünüz gibi karakter hızlandı, ilerliyor. İlerlemesi durmadı. Niye? Bine çıktı. Ben şunu bir bir yapayım. İki herhalde uzun oldu. Bir yapayım. Gör daha hızlı olsun diye. E'ye bastım, hızlandım. Yani bu bir süre iki saniye, bir saniye dolduktan sonra. Aa, çünkü ben buraya altı yüz yazmamışım. O yüzden hızım hep kalmış oluyordu. Şimdi deneyelim. Gördüğünüz gibi bir kere kullandım. Koştum, sonra devamını getiremedim. Şunu silip bunu bağlayayım. Bunu şu an bu şekilde bırakırsam bu sadece biz bu gücü kullanamayacağız. Çünkü sıfır kere çalışacak. Ben gidip bunu üç yapayım. üç kez kullanabilirim. Birinci bitti. İkinci bitti mi? İkinci de bitti. Üçüncüye geldik. Üçüncü de bitti.
Bu da beş saniye sonra diğeri gibi resetlensin. Şimdi tekrar deneyelim. Bitti. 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 Şu an tekrar kullanabileceğim. Gördüğünüz gibi, çünkü beş saniye geçti. Bu, bu böyle böyle gidecektir. Do, do once ve do do ne komutlarımız bu şekilde çalış. Böyleydi de. Unreal hakkında farklı merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek